Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Ebru'ya geldim. Şu toprağın. Bunu sen mi koydun Toprak? Şunları da gelirken Toprak aldı. Şimdi bize afiyet olsun. Ebru kahve yaptı. Bu arada şu karşı Ebru'nun boş arkadaşlar, taşındığından beri. Gelen giden çok ama bir türlü tutulmuyor. Annesi diyor sen geç. Ben de diyorum şimdi oradan oraya el sallarız. İp şey yaparız. Birbirimize bir şey <laughs> göndeririz. Makara gibi güzel olur. Evet arkadaşlar, biz kahvemizi mahvemizi içtik. Toprak burada kedi arıyor. Pis, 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 pis. Kedi arayışına bak. Alıp eve götür. Aha oradalar. Pis, pis, pis. Oğlum yavaş yavaş, korktular. Kovalama. Annesi var. Oğlum annesi var, annesi. Gel pis, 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 pis de.
Gel baba geleceğim.
Aa bak annesi arkadan bakıyor vallahi. Gel, annesi var oğlum. Bak annesi bakıyor, yazık. Annesinden ayıramayız. Hadi gel.
Bir tane.
Tamam, başka yerden bak gel. Evet arkadaşlar, ben geldim Ebru'dan. Şimdi eşim alışverişe gitmişti. Çoğunu dolaba koymuş ben yokken bozulmasın diye. Onları göstereceğim. Bazılarını da dolaba koyacağım. Neler almış hemen göstereyim. Şöyle Ateşoğlu'nun yoğurdunu almış canlar. Şöyle yine süzme peynir arkadaşlar. Yarım vardı. O 4 çeşit mi almış? Şöyle tam yağlı olgunlaştırılmış eski kaşar peyniri altın kalıç. Herhalde bunu kimi kokmuyordu bilmiyorum ama şu benim sevdiğim otlu beyaz peynirden almış. Bu Siirt'in peynirini çok seviyorum. Şöyle de 2 tane. Bunları şöyle çekmeceye. Aslında ben bu buzdolabını temizleyip yerleştirsem çok iyi olacaktı. Burada da iki çeşit mi zeytin diyecektim. Yok, iki çeşit değil. Ayrı ayrı almış arkadaşlar. Burada da iki paket zeytinim var. Pınar'ın mangal keyfi bundan almış iki paket. Şunu hemen açmış benimkiler. Şöyle söyleyeyim. Bundan 8 mi 9 adet böyle almış hindi salam. Ve şu sucuktan da arkadaşlar Pınar'ın yine 3 paket bundan almış. Ketçap bitmişti. 2 adet ketçap almış. Acılı ve acısız şu şekil. Bunları dolaba koymuş bozulacakları. Başka ne var bilmiyorum artık. Varsa da şansıma. Neyse şöyle hazır açmışken dolabı kapatmadan. Tamam dolapçım. Burada domates. Domates almış eşim.
Şöyle hemen size göstereceğim. Dolma biber almış. Böyle ne biberdi bu? Sivri biber almış. Salatalık almış. Patates almış. Patates poşeti yırtılmış. Şunun içine boşaltmış. Pirincim yoktu. Bu basmati pirinç almış. Öyle 2 adet. Basmati pirinç de biraz yağsız oluyor ama pilavı yine güzel oluyor canlar. Mercimeğim yoktu. Kırmızı mercimek kaldırdım. Böyle yine Hasata'nın kırmızı mercimeğini almış. 2 paket. Aha. Bir de böyle kuru Marmara zeytin almış. Ve şöyle karışık bayram şekeri. Yine burada aynı şekilde bayram şekeri. Ve şurada da en çok benim sevdiğim şekerlerden, bunlardan almış. Şu Eyüp Sabri Tuncer'in kolonyası çok güzel arkadaşlar. O kadar seviyorum ki kokusunu. Eşim de aynı şekilde. Eşim parfüm kullanmıyor baş ağrısı yaptığı için bunu sürekli kullanıyor. Bu da bayağı gidiyor. Böyle 2 paket almış arkadaşlar. Diğerini içeri koymuş. Ve şimdi <laughs> bu kolonyayı koyayım göstereyim. Anam, telefon kayıyormuş gibi geldi. Ben hareket ediyormuşum. Onun için şeymiş. Şöyle sıvı sabun almış. Vegan arkadaşlar. Eyüp Sabri Tuncer'in bu okyanus kokusu. Evet, telefonum kayıyormuş. Doğru. Doğru algılamışım. Benim başımı şey yapıyor sandım. Değil. Sonra beyaz sabun şöyle almış. Bunun rengi de şu ekran resmi de çok güzel. Bu arada beyaz sabun kokusunu çok seviyorum arkadaşlar. Ebru Evenox'un yumuşatıcısını almış, beyaz sabun kokulu. Bir kokladım. Allah'ım, bir nefessiz kalmak, bir mide bulantısı felaket geldi kokusu. Normalde seviyorum. Bu da güzel canlar. Yani böyle alışveriş. Eğer başka görmediğim bir şey varsa sonra gösteririm. Ebru'ya giderken yemek yemiştik. Bulaşıklarım vardı. Şimdi bulaşıkları halledeceğim canlar. Çöplerimi falan boşaltayım. Katlanacak çamaşırlarım var. Makinede de şu an durulanan var. Makineyi de halledeyim. Sonrasında görüşürüz. Ama şu mutfağı bir temizleyeyim, sonra görüşürüz. Tamam, Ali'nin mi? Evet canlar, şuraları hep siliyordum. Burayı da siliyordum. Ve bakın şimdi burayı açmaya çalışacağım şimdi. Full su dolu.
Şimdi çok az gibi gözüküyor ama full su dolu. Tıkalı. Evet arkadaşlar. Şimdi buraları hep yıkadım. Açtım ama yine tıkanıyor. Bir şey alırım artık. Burayı için. İşte bu yüzden koyamıyorum arkadaşlar. Hele yağmur yağdığında daha kötü oluyor. Şu an temiz gözüküyor ama. Böyle bir tane nevresimim vardı. Havlu. Bunları astım. Çamaşır katlayacağım.
Hayır, açmayacaksın.
Ne bakacağım?
Evet arkadaşlar.
Ver şunu.
Ben şöyle ekmek arası bu Mardin acur turşusu okuldan velimiz vermişti. Hamileyim diye. Allah razı olsun. Bu arada aramızda Mardinli var mı arkadaşlar? Mardin'e selam olsun. <laughs> Mardinli arkadaşlarımız varsa <laughs> turşu istiyorum. Kargo parasını öderim. O kadar güzel ki. Bir arada Nagihan'la yemiştik. Onda kaynanın iş arkadaşı mıydı? O da bir yerden getiriyordu. O da hala tadı damağımda. Aa, bu arada ekmekte ne var biliyor musunuz arkadaşlar? Bakın. Tam şu demir. Aa, vallahi demir var.
Bakacağım.
Ay, benim de dişim kırılıyor ya hep.
Dur annem.
Hep dişlerim sallanıyor nedense.
O ne?
Bakın. Dur.
Bak şu an.
Anneciğim bir dur. Şöyle kamerayı sabitlemedi ki.
Mama.
Bak küçük demir parçası.
Nerede?
Ay tam vallahi anında fark ettim. İşte bunları bilmeden bazen midemize gidiyor. Bakın şu arkadaşlar. Sabitlemedi.
Bak hepsini bir arada koca adamı ilk ocağın altını kapat.
Var mı ki ekmeğin ucunda?
Kapat sonra
Ocağın altını kapatmaya gerek yok. Yavaş yavaş bir anda atma.
yanar ya, o yüzden.
Hayır yanmıyor.
Yağ sıçrıyor ya. Dur.
Öyle pat diye atarsan her tarafa sıçratırsın.
Anne kalk. Ben korkuyorum.
Bak nasıl atacaksın göstereyim mi? Şöyle. Pat diye attım bak ocağımı batırdım.
Benden daha iyi mi yapmayı biliyorsun?
Tabii canım.
Öyle olsun. <laughs> Ben daha iyi biliyorum.
Aşk olsun oğlum.
Tamam.
Al bu sucuğu dolaba koy. Kaan. Al. Bak salam dilimleyecek. Al bunu dolaba koy.
Açık paket vardı ya.
Geçeyim mi?
Ocağın altını yakmayı öğrenmiş beyefendi.
Anne biliyorsan sen bugün paket.
<laughs> Evet ben de diyorum ki bu pizza tozu nerede?
Bitti.
Airfryer'de pişirdin değil mi?
Koma.
Evet.
Hmm.
Koma.
Artık büyüdüler, kendileri karınlarını doyuruyorlar.
Oo, kana bir koma.
Şunu ben çevireyim.
Ben bilmiyorum. Kona pişiyor.
Evet canlar, onlar yerken ben de şu ocağımı sileyim.
Bu salam
Ta nereleri sıçratmışlar.
salam pembe olduğunu gör.
Tamam. Şimdi şu çıkanları yıkayayım. Toprak suçu kaldı ağzına. <laughs> Yandı çocuğum.
İnce ince doğru.
Arkadaşlar benden uzun video istiyorsunuz, farkındayım. İnşallah gelecek gelecek diyorum, gelmiyor. Kusura bakmayın. Bazen rahatsızlanıyorum. Bir de çok uykum var. Evet canlar, şöyle yıkadım. Yine tertemiz oldu. Ay, nefes kaldım. Bazen böyle tıkanabiliyorum. Yine bir kısa video oldu büyük ihtimal. <laughs> Kızacaksınız biliyorum ama bu seferlik birkaç sefer idare edin canlar. İnşallah uzun video gelecek. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bu arada 11 hafta bir günlüyüz arkadaşlar. Yarın 11 hafta 2'ye gireceğiz. Ayın 12'sinde gideceğim doktora. Cinsiyeti öğrenebilirsem paylaşırım sizlerle. Soranlar var, yazanlar var. Allah hepinizden razı olsun. Böyle. Neyse, şu görüntüyü fazla izlemeyin. Hoşça kalın canlar.